Hayırlı akşamlar sevgili izleyenler. Çok önemli bir konuğum ve konu var gündemde. Biliyorsunuz on altı Mart'tan itibaren koronavirüs belası sebebiyle okullarımız eğitime ara vermediler. Uzaktan eğitimle yoluna devam ediyorlar. Yaklaşık bir ay olacak ama bundan sonra ne olacak? Şu anda E B A'da son durum nedir? Altyapısı gerçekten bir şikayet unsuru olabiliyor mu? Onun haricinde bu dönem öğrenciler nasıl sınıf geçecek? Notlar neye göre belirlenecek? Daha da önemlisi mesela şu anda binlerce öğretmenden inanılmaz mesajlar geldi. on sekiz Mart'ta atandık. Bizden bundan sonra bizi ne bekliyor soruları var. Tabii ki tüm bu soruları en yetkili isme Milli Eğitim, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'a soracağız. Sayın Ziya Selçuk, Sayın Bakanımız şu anda konuğumuz, Akit Özel'in konuğu. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Efendim tabii ki gündeminiz çok yoğun, çok da çalıştığınızı biliyoruz. Zira benim bir veli olarak, üç çocuk babası bir veli olarak sizin katkınıza çok teşekkür etmem gerekiyor. Şu anda ev tam bir dershaneye dönmüş durumda. Hakikaten de e, günün belli saatlerinde E B A'dan eğitim görülüyor.
Evet.
Efendim E B A'da durum, son durum nedir? Gerçekten şikayet geliyor mu yoksa altyapısı istediğimiz noktaya geldi mi?
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, bütün dünyada sizin de söylediğiniz gibi bu problem devam ediyor. Ee, biz bunu insanlığın bir imtihanı olarak da değerlendiriyoruz aslında. Ee, böyle baktığımızda eğitim açısından e, ciddi bir e, fotoğraf da karşımızda. Birçok ülkede, Amerika'da, Avrupa'da okullar kapanmasına rağmen hala bir uzaktan eğitim süreci başlatılamadı. Ama biz ilk günden itibaren bu konuda e, büyük bir girişim başlattık. Üç tane televizyon kanalı açtık. Elbette sorunlar var. Bu sorunların ne olduğunu biz paylaşıyoruz zaten. E, dünyanın hiçbir ülkesinde, ülkesindeki öğrencilerin tamamını çevrim içi olarak internet üzerinden eğitime alma altyapısı yok. Türkiye'de de yok ama hiçbir ülkede de yok. Fakat hemen bir iki hafta içerisinde beş altı kat artırarak kapasiteyi çeşitli kurumlarımızın, Ulaştırma Bakanlığı'nın, TürkSat'ın, T R T'nin ve benzeri birçok kurumun katkısıyla beraber E, biz E B A'nın altyapısını güçlendirdik ve biraz zamana ihtiyacımız var. Daha da güçlü kılacağız ve uluslararası anlamda e, büyük bir atılım yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Şimdi
Burada şunu söyleyebilirim. Ha, buyurun.
efendim şimdi Sayın Bakan, e, bazı sınıflar için özellikle sekizinci ve on ikinci sınıflar için canlı sisteme de geçtiniz. Aslında bu çok önemli çünkü öğrencilerden şu tarz şikayetler geliyordu. Sınıftaki atmosferi alamıyoruz tarzında şikayetler geliyordu.
Evet.
Kısmen çözdünüz ama diğer sınıflar için de bir aşama olacak mı efendim?
Şimdi tabii ki, şimdi biz zaten e, projemizi üç basamaktan oluşturduk. Birincisi, biz biliyorduk ki Türkiye'de herkesin erişiminin mümkün olabileceği en birinci araç televizyondur. Televizyonla e, bir eğitim yapalım ama bu yeterli mi? Tabii ki yetmez. Biz bunun farkındayız. Ama bunu E B A ile destekleyerek ikinci basamağımızı oluşturduk. İnşallah üçüncü basamakta da yüz yüze yapacağımız telafi eğitimiyle fotoğrafı bütünleştireceğiz. Özellikle internet altyapısında biraz önce de ifade ettiğim gibi dünyanın hiçbir ülkesinde bütün öğrenciler için bir altyapı yok. Fakat bu kısa süre içerisinde öncelikle sınava girecek çocuklarımız için, yani sekiz ve on ikinci sınıftaki öğrencilerimiz için canlı sınıfı bu, bu hafta pilot yaptık. Önümüzdeki haftada bütün öğrencilerimiz için başlatıyoruz.
Bu güzel bir haber.
Hemen şunu söylemek isterim. Diğer sınıflar için de e, il seviyesinde, yani iller kendi içerisinde bazı tedbirler alıyorlar. Ancak ulusal ölçekte de diğer sınıflarımızın canlı sınıf e, yapabilmesi için e, çalışmalar devam ediyor. Bunu da topluma inşallah e, paylaşma imkanı bulacağız.
Ee, Sayın Bakan, e, aynı zamanda sizin bir P D R e, uzmanı olduğunuzu biliyoruz efendim. Bu süreçte özellikle psikososyal desteği önemsediğinizi de biliyoruz.
Evet.
E, neler olabilir? Mesela şu anda biliyorsunuz e, Toplum Bilimleri Kurulu diye bir kurul da oluşturuluyor. Özellikle bilim kuruluna e, ilaveten.
Evet.
E, öğrencilerin de evde sıkıldığını düşünecek olursak, belki hepsi değil ama sıkılanlar da vardır muhtemelen. Evdeki öğrencilere dönük de bu kurulla bir ortak işbirliği yapılabilir mi mesela?
Şimdi elbette işin sağlık tarafının da toplumsal tarafı var. Ama biz eğitimciler olarak zaten e, o kadar çok uzmanla e, sürekli beraberiz ve e, ölçme değerlendirme kurullarında, e, psikolojik danışmanlık rehberlikle ilgili kurullarda, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışma esası zaten bu şekilde. Yani uzmanlarla birlikte kararlar alıyoruz. Burada e, tek başımıza aldığımız bir karar söz konusu değil. Biz bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün çalışmalarında eskiden beri yapıyoruz. Psikososyal destek meselesi, yani öğrenci seviyesinde destek meselesi, daha hiç kimse konuşmazken bizim Öğrenciler için, özel eğitime muhtaç çocuklarımız için, velilerimiz için, ilkokul çocukları, ortaokul çocukları, bugün de lise çocuklarımız için psikososyal destek paketleri çıkardık. Videolar ürettik ve bu videoları kamuoyuna ulaştırdık. E, velilerimize kitaplar, mesela özel eğitim ihtiyacı olan çocuklarla ilgili Oslo Üniversitesi'nden uzmanlar otizmle ilgili bir kitap yazdılar ve bunu da bütün kamuoyuyla paylaştık. Burada şunu anlatmak istiyorum. yedi yirmi dört hizmet veren dünyada hiçbir ülkede şu anda öğrenci ve velilere yönelik psikolojik danışmanların, rehberlik uzmanlarının yedi yirmi dört hizmet verdiği ve her türlü problemine telefonla cevap verebildiği bir sistem yok ve bunu biz Türkiye'de kurduk Allah'ın izniyle. Sonuçta bu tür çalışmalar el kitapları, animasyonlar, videolar, kitaplar vesaire gibi kaynaklarla devam edecek. Şu anda zaten onun altyapısını kurduk, çalışıyor ama geliştirme çalışmaları da devam ediyor.
Ee, çok teşekkür ederim Sayın Bakan. Şimdi tabii inanılmaz. Biz tabii Sayın Bakanımızı konuk edeceğimizi duyurur duyurmaz ki çok sınırlı sürede aslında oldu bu. İnanılmaz bir mesaj yağmuru oluştu, soru yağmuru oluştu. Ben tabii hepsini değil ama önemli, özellikle çok yoğun olan sorulardan birkaçını da yöneltmek istiyorum. Mesela en çok dikkat çeken sorulardan biri ki beni de bir veli olarak çok yakından ilgilendiriyor biraz. Ee, mesela bu tatil süreci uzarsa, tatil demeyelim de uzaktan eğitim süreci uzarsa e, merak ediliyor. Notlar nasıl verilecek ve sınıf geçme nasıl olacak? Bu konuda ciddi sorular var efendim.
Şimdi bunu kısmen paylaştık zaten. Biliyorsunuz birinci dönemden e, sorumlu olacaklarını ifade ettik çocukların sınavlarda. E, ders geçme, sınıf geçme vesaireyle ilgili yönetmeliklerde gereken değişiklikler yapılıyor. Bu durum neye göre belirlenecek? Ne kadar uzayacağına bağlı olarak değişen bir durum. O yüzden de hani bu şöyledir veya böyledir demek şu anda mümkün değil. Diyelim ki otuz Nisan'ın hemen arkasında e, okullar açıldı. O zaman bu sorunun cevabı değişir. Eğer açılmadı diye bir durum söz konusu olursa mesela e, Sağlık Kurulu'nun da toplantıları neticesinde, Bilim Kurulu'nun toplantıları neticesinde bu tür bir karar çıkarsa o zaman da bu sorunun cevabı yine değişir. Bizim yapmamız gereken ve yaptığımız şey şu: hangi durum olursa olsun bunun cevabı ne olacak, mevzuatı ne olacak? Buna hazır mısınız? Elbette hazırız. Hiçbir şekilde bir hukuki açık bırakmadan, herhangi bir mağduriyete yol açmadan bu problemleri çözmek için hazırız ve şu anda da e, hiçbir problemimiz yok Allah'a şükür.
Ee, çok güzel. Ee, bir de efendim şimdi bu meslek liseleri E, inanılmaz bir şekilde mücadele veriyor. Savaşıyorlar. Aslında şu anda biliyorsunuz Türkiye koronavirüs belasıyla savaşıyor ve meslek liselerimiz gerçekten önemli bir rol üstlendiler.
Evet.
E, maske üretiyorlar, dezenfektan üretiyorlar, başka e, meselelere de katkı sunuyorlar. E, öne çıktılar. Önce bir kere bunu sormak istiyorum. Meslek liseleri bu anlamda böyle bir rol üstleneceği gerçekten bekleniyor muydu ve bundan sonrası için başka neler bekleyeceğiz meslek liselerden? E, ne gibi sürprizler bizi bekliyor?
Şimdi ben geldiğimden beri bir şey söylüyorum. Bizim için meslek lisesi birinci düzeyde mühim bir meseledir diyorum. Arkadaşlarımızla beraber bu konuya büyük bir yoğun e, mesai harcıyoruz ve e, geldiğimizden beri ifade etmeye çalıştığımız e, durum tam da bu virüs döneminde somut ifadesini buldu. Yani ne yapmak istediğimizin karşılığını somut gösterebildik. E, dünyada hiçbir ülkede bu dönemde, virüs döneminde, e, korona döneminde meslek liselerinin toplumun ihtiyacı olan cerrahi maskedir, efendim video laringoskoptur, efendim işte e, tulumdur vesaire, siperliktir. Bütün bunlarla ilgili dünyanın hiçbir ülkesinde okullar böyle bir çalışma yapmıyor. Sadece Türkiye'deki yapıyor. Biz bunu niye önemsiyoruz? Çünkü meslek lisesi üretim demektir. Meslek lisesi ekonomi demektir. Meslek lisesi istihdam demektir. İşte bu yüzden de meslek liselerinin bundan sonra ki geldiğimizden beri iş öncelikli, iş garantili okullar, savunma sanayinin Aselsan'ın içine okullar kurmak, teknoparklara meslek liseleri kurmak e, gibi, e, elektrikli otomobille ilgili okul kurmak gibi tam da işin ve ekonominin göbeğindeki meselelere el atıyor meslek lisesi. Bu sefer de bunu yaptık. Önümüzdeki süreçte tarım liseleri konusundaki atılımlarımızı görecek toplum. Ve tarımla ilgili, e, dijital tarımla ilgili, dünyadaki yeni teknolojilerle ilgili e, iki ilimizde, Konya'da ve Tokat'ta e, bu çalışmaların öncü e, örneklerini görecekler ve sonra onlarcası arkasından gelecek. Bu ve benzeri alanlarda sanayinin, hizmet sektörünün birçok alanında artık meslek lisesi, turizm dahil olmak üzere çok büyük bir atağa geçti. Bu da devam edecek inşallah.
Peki şimdi o tarım lisesi demeniz beni çok heyecanlandırdı. Şundan dolayı efendim, şimdi bakın e, zat haliniz de bileceksiniz. Yakın Türkiye tarihi e, okuyanlar da bilecektir. E, kırklı yıllarda köy enstitüleri, enstitüleri vardı ve
Evet.
Belki eksikleri vardı, yanlışları vardı ama sonuçta e, köylerde belli bir hizmette yaptı. Geldiğimiz noktada tarımın zayıfladığını ve bir anlamda çöküşe geçtiğini söyleyenler var.
Evet.
Tarımı daha da güçlendirmek için özellikle e, şu anda sadece yaşlı nüfus kalmış durumda. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Köy okullarını yeniden hayata geçirmek, en azından bölgesel olarak köylerde köye has müfredatlar koymak. Mesela ağaç budamacılığı, ekstra dersler, dersler, hayvan bakıcılığı, tarla sürücülüğü gibi. Yani köy okullarını yeniden hayata geçir, geçirerek bir anlamda köylü çocuğunu köyden koparmadan orada tutmak gibi.
Şimdi tabii bin dokuz yüz kırkların çok ötesinde başka bir küresel dünyada yaşıyoruz ve iletişimin çok farklı olduğu ve çocukların internetten, televizyondan, cep telefonundan dünyadaki akranlarının neyi nasıl yaşadığını her gün izlediği bir dönem yaşıyoruz. Fakat köy enstitüsünde yapılan e, tarıma dayalı, üretime dayalı, ekonomiye dayalı yaklaşım aslında çok sahici ve hayata dönük bir tarafı olan bir yaklaşımdı. E, ama bazı siyasi istismarlar ve bazı e, yapılan hatalara bakıp da e, bu tür okulların kapatılması tam da toplumun bu ihtiyaçlarının biraz arka planda kalmasına yol açtı. Şu anda tarımda zaten e, büyük gelişmeler yaşanıyor, yeni atılımlar e, yapılıyor. Ama sizin söylediğiniz husus çok önemli. Meslek liseleri tam da sizin dediğiniz gibi e, toplumdan kopmadan, ekonomiden kopmadan istihdam oluşturacak şekilde e, tarıma hizmete büyük bir atılımla başlayacak ve bunun örneklerini, dünya çapındaki örneklerini inceleyip Türkiye'de bunu nasıl yaparız e, sorusunun cevabını da bularak e, başlamış bulunuyoruz. Zaten aylardır bu meselenin peşindeyiz. E, önümüzdeki Eylül'de de e, bunun icraatının başladığını göreceksiniz ve toplumda bu üretimin e, ilerlediğini fark edeceksiniz.
Gerçekten çok güzel bir haber bence, güzel bir gelişme. İnşallah tarım tamamen kaybetmeyiz. En azından organik tarımı da hayata geçiririz. Öğrencilerimiz köyden kopmaz.
Evet.
Ee, efendim şimdi tabii ki e, Sayın Bakan sizi konuk edeceğimizi tabii ki duyurduktan sonra bu e, bir sözleşmeli öğretmenler ödemeleri devam edecek mi? Bu ücretli öğretmenler sorusu var. İki, çok soru geldi. on sekiz Mart'ta atanan öğretmenler, yani bizim durumumuz ne olacak, önümüzü göremiyoruz tarzı bir kararname falan olacak mı tarzı inanılmaz soru geldi. Nedir bu?
Bakın, bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak, devlet olarak belirli kurallarımız, kaidelerimiz var. Ve Milli Eğitim Bakanlığı yüzlerce kez atama yaptı. Yüzlerce kez bu işi başarıyla ortaya koydu geçmiş yıllarda. Bu kez de yapacak ama şu anda okullar açık değil, öğrenci yok ve bizim bu çerçevede okulun olmadığı, öğrencinin olmadığı bir yere öğretmen atamamız söz konusu değil. Yani bunu çok net ifade ediyorum. Dolayısıyla bu süreç belirginleştiğinde biz de bu atamalarla ilgili gerekeni yapacağız. Hiç merak etmesinler. Onların zaten atamasının ön işlemi bitti. Ee, şu anda kararname ile ilgili kısmı var. Ee, şu anda öğrenci yok, okul yok ama biz başlayalım derlerse bu bizim şu andaki belirsizlik içerisinde onaylayacağımız bir durum değil. Ee, bu nedenle okullar açıldığında e, zaten biz gereğini yapacağız, merak etmesinler.
Şimdi e, Sayın Bakan, o son e, süremizin sonuna geliyoruz ama şunu da sormak istiyorum. E, öğrencilerden de enteresan talepler geldi. Ya gerçekten de biz tamam sabah okula gidiyoruz, akşama kadar okuldayız e, ve gün boyu oradayız. Ama şu anda evdeyiz, sanki daha verimli geçiyor günümüz. Yani e, tamam e, E B A'dan dersleri dinliyoruz. Ekstradan bir sanatla uğraşabiliyoruz. Kendimize yeni bir uğraş edinebiliyoruz. Farklı işte internetten dil öğrenmeye çalışıyoruz. Kimisi ben hat sanatı, kimisi başka bir sanatla uğraşabiliyorum şeklinde. Acaba Türkiye zamanla e, öğrencinin daha kendisine fazla vakit ayırdığı, farklı dallardan faydalandığı e, bu tarz eğitime doğru yol alabilir mi acaba?
Tabii ki alacak. Önümüzdeki Eylül ayında inşallah biz orta öğretimde daha önce ilan ettiğimiz ders çeşidini yarıya indireceğiz e, dediğimizde e, aslında anlatmak istediğimiz şey buydu. Yani öğrenciler e, on beş ders, on altı ders almasınlar, yedi sekiz ders alsınlar ve derinlemesine alsınlar. Bu arada okul dışında aldıkları kursları, sertifikaları derse sayalım. Spor antrenmanına gitse bile bunu dersten sayalım. Çocuklar sanatla uğraşıyorsa dışarıda bunu dersten sayalım. Bu anlamda çok fazla açıklamamız oldu ve biz liselilerin, öncelikle liselilerin bir şekilde okul dışından ders alsalar da, uzaktan öğretimle alsalar da, dünyanın herhangi bir ülkesinden, diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'nden bir ders alsalar da, biz bu dersi çocuğun dersine sayıp kredilendireceğiz. O sebeple her şeyin okulun içinde olması gerekmiyor. Yani sürekli arka arkaya ders, sürekli ders, sürekli ders ama hiçbir sosyal hayatın olmadığı bir e, okul yaklaşımı bizim açımızdan çok ters. Ve önümüzdeki süreçte e, bizim e, hey diye adlandırdığımız bazı sosyal faaliyetler, efendim sanatsal, sportif çalışmalar, e, Bunun amaçlayan bir yaklaşımdı. Ee, önümüzdeki süreçte ilkokul, ortaokul ve lise çocukları için de önce pilotundan başlayarak yıllar itibariyle her öğrenim kademesinde de bu sizin söylediğiniz anlamda bir gidişat söz konusu.
Çok güzel, bence çok güzel bir gelişme. Bu da sevindirici bir haberdi. Sayın Bakanım, e, belki bazıları merak ediyor olabilir gelişmeyi. O da şu. E B A'da eğitim başlayınca e, bazı öğretmenlerimizin kıyafetinden dolayı bazı insanlar tepki göstermişti. Yakıştıramamıştı.
Evet.
E, ve ha, oysa biz biliyoruz, siz, özellikle sizin döneminizde ve daha önceki e, dönemlerde epey bir süredir Türkiye artık kılık kıyafetle uğraşmayı aştığını düşünüyoruz. O günlerin geride kaldığını düşünüyorduk. Ee, ama e, yine böyle bir şey çıktı. Sanki böyle istihza eder gibi, alay eder gibi bir öğretmenimize yönelik. E, nedir o meselenin sonucu ve e, bu tarz yaklaşımlara karşı Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, bakışı ve durumu nedir efendim?
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı <clears throat> bütün toplumun ortak paydasıdır. Eğitim herkes için bir millet olma e, bilincinin yeşerdiği bir süreçtir, kurumdur. Dolayısıyla bizim e, istisnai durumları kaide yaparak belirli problemlere yol açmamızı kimse beklemesin. Bu toplumun çok farklı yönleri var. Bu toplumun bir arada olabilmesi, birlikte bir hayat sürdürebilmesi için ortak paydalar var. O yüzden bir öğretmenimizle ilgili yapılan tartışmaları ben inanın çok fazla üzerinde e, durma, e, durmuyorum bu tür şeylerin. Çünkü bizim meselemiz daha büyük. Biz dünyayla yarışıyoruz. Biz dünyaya e, gidişatı yönünde e, bilimin e, yol göstericiliğinde e, bu ülkenin medeniyetinin çekirdeğinin dikkate alındığı, tarihinin, kültürünün değerlerinin dikkate aldığı e, bir şekilde bakmak durumundayız. O yüzden bazı sosyal medyadaki günlük çatışmalar, kavgalar, e, inanın bunlarla çok ilgilenmiyoruz. Biz işimizi gücümüzü yapalım. Biz ödevi olan öğrenci gibiyiz. Biz ödevimizi iyi yapalım. Biz vatanımızı, milletimizi düşünelim. Allah rızası için çalışalım. Herhangi bir menfaat beklemeden. Efendim o tartışmalar ola gelir. Türkiye buna alışkındır. Biz toplumun tamamının, tümünün ortak paydasına hizmet etmeyi bir şuur olarak görüyoruz. O açıdan da müsteriyiz.
Ee, Sayın Bakan, bir veli olarak bugünkü mesajınızdan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Velilere yönelik de bir mesajınız oldu. Ee, evet, mesajınız varsa alalım ve e, isterseniz vaktimizin sonuna geldik sanıyorum.
Evet, evet. Şimdi hemen hemen de, e, toparlayalım. Ben öncelikle bunu bir paydaşlar topluluğu olarak görüyorum. Yani velimizin katkısı, hele bu süreçteki katkısı inanılmaz.
Ve biliyorum velilerimizi sıkıntıya sokuyoruz. Ama elimizde olsa emin olun şu virüsü hemen bugün yenip yarın çocuklarımıza kavuşmayı çok çok istiyoruz. Ee, sizlerin bu süreçte verdiği destekleri çok önemsiyoruz. Ve yirmi dört saat anne babalık ne demektir? Böyle bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Bu nasıl yapılır? Uzmanlar size destek oluyor. E B A televizyonunda veli kuşağı var. Orada çeşitli tavsiyeler var. Bilim insanlarının açıklamaları var. Psikososyal destek paketlerimiz, videolarımız, animasyonlarımız var. yirmi dört saat çalışan rehberlik hizmetimiz var. Eğer çocuklarla ilgili sorunlar varsa yardımcı olalım diye. Ee, öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Emanetlerimize, yani çocuklarımıza, evlatlarımıza ilgilerini esirgemiyorlar. Ee, emaneti korumak onların vazifesidir. Biliyorum arkadaşlarım gerekeni yapıyorlar ama daha çok yapalım. Velimizin yükünü biraz alalım. Öğretmen olarak çocuklarımızla görüntülü konuşmalar yapalım. Canlı sınıflarda buluşalım. Ee, bu anlamda çocuklarıma da seslenmek isterim. Ee, evlatlar, biz sizin akademik ihtiyacınızı, eksiğinizi, bilgi eksiğinizi, kazanım eksiğinizi çok kısa sürede gideririz. Hiç merak etmeyin. Önemli olan önce sağlıklı olun, sağlıklı kalın, ruh sağlığınız yerinde olsun. Bu e, milletin neleri başardığına e, şahitlik edin, tanıklık edin ve nasıl bir beraberliğin, birliğin bir ülkeyi e, toparladığını fark edin. Nasıl yardım edilir, nasıl hizmet edilir, e, bu ülkede birlik beraberlik nasıl sağlanır? Bunları izleyin, seyredin yeter. Biz sizin eksiğinizi gideririz. Hareket etmeyi unutmayın, spor yapmayı unutmayın, sanatla iç içe olun, efendim müzikle iç içe olun. Ee, bazı e, sanatsal çalışmaları ihmal etmeyin, hobilerinizi. Çünkü bir talebe derste ne yaptığından anlaşılmaz. Talebe ders dışında ne yaptığından anlaşılır. E, dersi herkes yapıyor, ortak paydır, asgari müşterektir. Ama dersin dışında ne yaptığınız sizin ne kadar zengin olduğunuzu, zenginleştiğinizi gösterir. Hepimize Allah kolaylık versin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum. Açık yüreklilikle sorularımıza cevap verdiniz. Vakit ayırdınız en azından bu yoğun gündemde.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun, hayırlı akşamlar.
Hayırlı.
Sevgili, sevgili izleyenler, Sayın Bakanımız Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'la birlikteydik. Kendisi sorularımızı sizden gelen soruları da yönelttik ve e, bence çok açık ve net olarak cevaplarını verdi. E, kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka Akit Özel'de buluşmak dileğiyle diyelim ama hemen belirteyim, saat on dokuzda da ana haberde birlikteyiz. Şimdilik tekrar görüşmek umuduyla Allah'a ısmarladık.